Evet gençler, haritalar üzerinden en çok soru çıkan konuları size anlattım. kırk dakika falan sürdü. Şimdi haritalar üzerinden bir de soru çözümüne bakalım arkadaşlar. Yani ne tür sorular gelmiş onları göreceksiniz. Hemen birinci sorudan başlayalım. Evet, ilk sorumuz şöyle. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu alanlardan hangilerinin çöl ikliminin görüldüğü alanlar esas alınarak oluşturulacak doğal bölge sınırları içinde yer alması beklenir demiş. Şimdi tabii ki arkadaşlar bu soru çöllerin yerini bilmemizle ilgili artı iklim haritamızı bilmemizle ilgili. Alın size hemen şöyle bakalım. Ee, iklim haritası ve biz biliyoruz ki arkadaşlar Büyük Sahra Çölü dünyanın en büyük çölü. Sonra Avustralya çölleri oldukça önemli. Genelde zaten bu iki yer sorulur size. Nasıldı hatırlayın. Temel ve Dursun Avustralya kıtasına gittiklerinde Dursun suratına kil maskesi uyguluyordu. Temel ne diyordu ona? Yüzündeki kil maskesiyle Kraliçe Victoria gibisin. Bak, Victoria ve Gibson çölleri, Büyük Sahra Çölü'nü de zaten biliyorsunuz. İşte Arabistan çöllerini, Arizona çölü, Atakama, Patagonya, Namibya, Kalahari çölleri, işte Gobi, Taklamakan, Kızılkum, Karakum, Tar çölleri değil mi? Dünyanın önemli çölleri. Dolayısıyla biz bakın üç ve dört, beş numarayı alacağız. Cevabımız da E seçeneği olacak çöl bölgelerinde. Peki hocam bir numaralı iklim, bakın bunları da bilmek lazım. Yani cevabı verip geçmek değil önemli olan. Önemli. Cevap bulmak yetmez. Diğerlerine de bakacaksınız çünkü karşınıza diğer seçenekler çıkacak başka sorularda diyoruz. Bir numaralı yerin ekvatoral iklim olduğu çok net görüyorsunuz. Tropikal yağmur ormanlarının bulunduğu. İki numaralı yer Afrika'nın güneyi Kap bölgesi. Orada ne var? Akdeniz iklimi var. Dikkat bak, Akdeniz iklimi var. Peki üç ve beşi söyledik. dört numaraya bakıyoruz. E, dört numarada da artık kutup ya da biraz daha güneyinde tundra iklimini görüyoruz biz. İşte arkadaşlar size diğer yerler. Peki geldik ikinci soruya. Aşağıdaki haritada tundra ikliminin yeryüzündeki dağılışı kırmızı renkle gösterilmiştir. Bu iklimin görüldüğü alanların, alanların aşağıdaki bölgelerden hangisi ile benzer dağılışa sahip olması beklenir denmiş. Şimdi tundra iklimin olduğu yerler e, tabii ki kutba çok yakın olan yerler değil mi? Kutba yakınsa bir yer e, tabii ki orada nüfus azdır. Çünkü yaşam şartları orada oldukça zor. Çay üretim bölgesi Muson bölgesinde hemen karalıyoruz. Termal turizm bölgesi deyince biz bakın şöyle fay hatlarını çiziyoruz. Dünyanın en meşhur fay hatlarını çiziyoruz. Bakın şu şekilde. Artı bizim de ülkemizden geçen fay hattını çiziyoruz. Bir de Afrika'nın doğusunda var biliyorsunuz. İşte Yani kırmızı nokta ile gösterilen yerlerin termal turizmle, depremle ilgisi yok. E, Bozkır bölgesi Orta Asya ve yine işte Anadolu'nun falan olduğu yer. Cevabımız çok net bir şekilde A seçeneği olur. İşte siz arkadaşlar dünyada nüfusun en az olduğu yerler, tundra iklimi ve kutup ikliminin olduğu yerler, ekvatoral iklimin olduğu yerler yine bakın Endonezya hariç ama bu arada. Evet, orada da ekvator iklimi var ama Amazon ve Kongo ormanlarında nüfus az. Bunu tekrar vurguluyoruz. Büyük Sahra Çölü, işte Arizona Çölü, Namib Çölleri, Namibya diğer bir ismiyle Avustralya, Victoria ve Gibson Çölleri, yine Orta Asya'daki çöller, Gobi, Taklamakan, Kızılkum, Karakum çölleri, Arabistan çölleri dünyada nüfusun en az olduğu yerlerden. Bir de yüksek dağlık yerler bakın, Kayalık ve Ant Dağları, Himalaya Dağları, İskandinav Dağları dünyada nüfusun az olduğu yerlerden diyoruz. Peki aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu alanların hangilerinde iklime bağlı olarak benzer bitki topluluklarına rastlanır? Yani iklim bitki örtüsünün bitki örtüsü iklimin aynasıdır. Dolayısıyla her iklimin kendine ait bitki örtüsü vardır. Hemen bakalım şöyle gençler. Hemen bakalım. Bir numaralı yer neresi? Ekvatoral iklim değil mi? Ekvatoral iklim. Yani ekvatoral iklimde tropikal yağmur ormanları var. İki, Akdeniz iklimi. Akdeniz ikliminde ne var? Makiler var. Maki değil mi? Peki üç numara Endonezya yani ekvator. Bak hemen şöyle şu Gine Körfezi'nin az aşağısına bak nokta koyuyorum. Buradan çizeceksiniz ekvatoru, unutmayın. Dolayısıyla üç numarada ekvator iklim. Ee, yine bitki örtüsü tabii ki aynı olacak. İklimler aynı olduğu için bir ve üç diyoruz. Peki hocam dört ve beş numaralı yerler. E, dört numara bakın kutba yakın. Yani e, işte tundra iklimi ancak olabilir oralarda. beş numaralı yerde tabii ki çöl iklimi arkadaşlar. Cevabımız bu durumda net bir şekilde C seçeneği olur. Soru dört. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numara, numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu alanlardan hangileri yoğun nüfuslu bölgeler arasında yer almaz? Şimdi dünyada nüfusun seyrek olduğu yerleri bilmen lazım değil mi? Seyrek olduğu yerler neresi? Kutuplar, tundra iklim bölgesi, ekvator iklim bölgesi, çöl bölgeleri, dağlık bölgeler. Bu mantıkla düşüneceksin. Bu mantıkla düşüneceksin. Peki hemen hemen şu haritalarımızı bir hatırlayalım. İşte dünyanın nüfusunun en kalabalık olduğu yerler. A B D'nin doğusu ve batısı. Yani bir numara nüfus kalabalık, iki numara nüfus kalabalık. Nil deltası çok kalabalık arkadaşlar. dört numarada gitti bakın. Peki üç numara neresi? Büyük Sahra Çölü. Yani dünyada nüfusun en az olduğu yerlerden. beş numara yer neresi? E, tabii ki tundra iklimin olduğu yer Sibirya. Nüfusun az olduğu yerlerden. Dolayısıyla cevabımız üç beş yani D seçeneği olmuş oldu diyoruz.
Peki yer şekillerine göre oluşturulmuş bölgeler bölgelerden biri de dağlık bölgelerdir. Aşağıdaki haritada yeryüzündeki başlıca dağ sıraları kırmızı renkle gösterilmiştir. Buna göre yalnızca haritadaki veriler dikkate alındığında aşağıdaki ülkelerden hangisi dağlık bölgeler içerisinde değildir demiş. Hemen bakalım arkadaşlar bu ülkelere. Şimdi Kayalık Dağları'nı biliyorsun. Kayalık Dağları bakın Kanada'nın batısı olur. Dolayısıyla Kanada gitti. Evet. Ant Dağları'nı biliyorsun. Şili nerede? İşte bakın görüyorsunuz. Şili burada, Şili burada. Dolayısıyla Şili gitti bakın. Tamam mı? Peki Hindistan. Hindistan neredeymiş? Bakın. Evet, kuzeyinde e, Himalaya dağları var. Görüyorsunuz. Dolayısıyla gitti. İran, Alp Himalaya dağ sistemi içerisinde Zagros dağları falan var. Elbrus dağları, Zagros dağları bizim e, işte dağlarımızın devamı gibi Torosların, öyle düşün. Dolayısıyla bakın o da gitti. Ama dikkat, Brezilya'nın olduğu yerde öyle çok yüksek dağlar yok. Brezilya bakın görüyorsunuz, tamam mı? Evet. Yani cevabımız A seçeneği oldu arkadaşlar. İran'ı, Hindistan'ı, Kanada'yı, Şili'yi ve Brezilya'yı görüyorsunuz. Evet, beşinci soruda cevabımız A seçeneğiydi. Geçiyoruz altıncı soruya. Yine haritada bazı alanlar koyu renkle gösterilmiş. Bu alanların hangileri yüksek dağlık bölgeler arasında yer alır demiş. Dikkat! Şimdi bir numarada neydi? Amerikalılar kayaları kırıyorlardı. Kayalık dağlarıydı. Hatırla. Peki. Peki. Kayalık dağlar arasında yer almaz demiş. Dağlık bölgeler arasında yer almaz demiş. Bir hata olmuş soruda. Düzeltelim biz arkadaşlar onu. beş numarada Himalaya dağları var. bir numarada Kayalık dağları var. Tamam mı? Şu önemli değil. Buna takılmayın fazla. Peki. E, dört numaralı yerde İskandinav dağlarını görüyorsunuz arkadaşlar. İskandinav dağları var. üç numara Büyük Sahra Çölü. Dağ yok. Bak yuvarlak için al bunu. iki numaralı yerde de dağ yok. Onun için cevabımız C seçeneği olacak. Bazen şu e, mesela cevap kısımlarını ben e, işte kopyala yapıştırla unutabiliyorum. Bir önceki sorudan kalmış o. Ama zaten haritadan da çok net görüyorsunuz. Cevabımız C seçeneği gençler. Peki devam ediyorum. Yukarıdaki haritada numaralarla gösterilen yerlerden hangisindeki su yolu insan eliyle açılmıştır? Yani sana kanal soruyor. Kanal. E şimdi kanal ve boğazlar haritasını yapmıştık hatırlarsanız. Bir numara Panama Kanalı. Bak Panama Kanalı. İki numara Cebeli Tarık Boğazı. Cebeli Tarık Boğazı görüyorsunuz. Bakın şurası yani. Üç numara Babül Mendeb Boğazı. Bak bu da boğaz. Şu boğaz diyeyim biz. Boğaz diyeyim ben buna. Şu kanal. Dikkat. Peki başka?
Başka dört numara Hürmüz Boğazı arkadaşlar. Hürmüz Boğazı. beş numara hocam. beş numara Malakka Boğazı. Tamam mı? O zaman şunları şöyle biraz daha, evet şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Evet, kalemimizi tekrar alıyoruz. Panama Kanalı. Tamam mı? Panama Kanalı. Burası Cebeli Tarık Boğazı. Peki hocam üç numara Babül Mendeb Boğazı. Tamam mı? Heh, bizim aradığımız kanaldı. Cevabımız da bir numara olmuş oldu. Evet. Peki devam. Yine haritada numaralı yerler var. Bu yerlerin hangilerinde günlük sıcaklık farkı daha fazla olur? Dünyada geceleri çok soğuk, gündüzleri çok sıcak olan yerler nerelerdir? Çöllerdir hocam. Hmm, o zaman demek ki ben çölleri arayacağım. E, Büyük Sahra Çölü'nü artık biliyorsun. Victoria ve Gibson çöllerini biliyorsun. Dolayısıyla üç ve beş, üç ve beş cevabında Denizli olmuş olur. Evet, mantığımız bu. Peki bir numarada, bir numaranın iç kesimleri Arizona çölü ama kıyı olduğu için Akdeniz diyebiliriz arkadaşlar. Akdeniz iklimi diyebiliriz. iki numara tabii ki ekvatoral iklim. iki numara. üç ve beşi söylemiştik. dört numara yine ekvatoral iklim. iki ve dört aynı bu arada, dikkat. Peki. Bu alanların hakim doğal bitki örtüleri arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur diyor bak. Bitki örtüsü denince arkadaşlar şimdi hangi iklim var? Tundra iklimi var. Bak tundra gitti. Peki. Ee, maki. Maki olan yerlere bakalım. Bak Akdeniz kıyıları olacak. Şurada dikkat, e, Kaliforniya Yarımadası'nın olduğu yerde olacak. Orta Şili, Afrika'nın güneyi Kap bölgesi deniyor buraya. Avustralya'nın batısı, Avustralya, Avustralya'nın güneybatısı ve güneydoğusu. Dikkat bak yok, yok. Akdeniz ikliminin olduğu yerler yok, yok, yok ve yok. Demek ki maki yok. Cevap Bursa. Peki hocam çöl bitkileri, işte Büyük Sahra Çölü var. Hocam geniş yapraklı ormanlar, geniş yapraklı ormanlar ekvatoral iklimin olduğu yerde de olur. Aynı zamanda e, şu ekva, pardon, ılıman iklimler var ya, ılıman okyanus iklimi. Ha, orada da olur arkadaşlar. Peki ekvatoral yağmur ormanları zaten ekvatorda var. Cevabımız net bir şekilde B seçeneği oldu. Evet, son soru şöyle. Bu yerlerin hangilerinde sanayi faaliyetlerinin yoğun olduğu söylenemez demiş. Şimdi sanayi faaliyetlerini yapan kimdir? İnsanlar. Peki insanın olmadığı bir yerde, insanın çok az olduğu bir yerde sanayi nasıl olsun? İnsan nerede yok hocam? İnsan arkadaşlar çölde yok. Bak çöllerin yerini bilmenin faydasını görüyor musun? Hemen bakalım şöyle. E tabii ki üç numara Büyük Sahra Çölü, beş numara Victoria ve Gibson çölleri, bir numara A B D'nin batısı ve doğusu oldukça kalabalık sanayinin geliştiği yerler. üç numara Avrupa'nın batısı yine sanayinin oldukça geliştiği yer. Bizim cevabımız net bir şekilde, cevabı niye yazmamışız biz? Evet. üç ve beş.
üç ve beş Denizli olacak. Tamam mı? Cevap neymiş? Denizliymiş. Evet. Şunu karayalım. C gibi anlaşılmasın. Denizliymiş. Evet, böylece arkadaşlar ben size on tane soru çözdüm. Sorular eğer iki bin on sekizden günümüze kadar soruları analiz ettiyseniz, çözdüyseniz neredeyse çıkmış soruların aynısı diyebiliriz ama aynısı değil tabii. Değiştirdik arkadaşlar. Ee, bu tarz sorular gelecek size. Bu on sorudan bir tanesi yüzde doksan diyeyim ben sana karşına gelecek. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Doğa ve insan ünitesini bitireceğiz. Ardından doğa ve insanla ilgili yine bu şekilde örnek sorularımızı çözeceğiz arkadaşlar. Böylece planlı programlı yolumuza devam edeceğiz. Ve e, siz T Y T coğrafya sınavına, M S Ü coğrafya sınavına öyle diyelim. Daha doğrusu T Y T'nin coğrafya, M S Ü'nün coğrafya kısmına hazır hale gelmiş olacaksınız. Görüşmek üzere.